Hatice Cevher. Cevher Holding Yönetim Kurulu üyesi. Altın madenleri var bunların. Çok zengin. Çok ama.
Bana ne bundan?
Ben bilgi olsun diye söylemiştim ama.
Buraya hiç fakir danışan geldiğini gördünüz mü Ayfer Hanım? Yani burada hiç yoksul kesimden kimseyi gördün mü? Seans başına 750 lira alınıyor burada.
Tamam, buraya gelen herkes çok zengin olabilir ama Hatice Hanım'ın altın madeni var. Çok ilginç değil mi? Yani bu kadar zengin bir insanın ne gibi bir sorunu olabilir ki bakımından demiştim ama.
Gittikçe batıyorsun Ayfer. Al içeri.
Tamam hocam, gönderiyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Neden buradasınız?
Aşk yüzünden doktor bey. Hüzünlü bir aşk hikayesi yüzünden. Ta 20 yıl önceki bir hikaye.
O kadar eski yani.
Ama acısı dün gibi taze.
Niye bana yalan söyledin? Geldiler işte.
Aa, ben ne dedim be? Yalana bak.
Nasıl ben ne dedim? Demişsin ya bebek doğdu onu alıp eve gittiler seni de bir daha asla almaya gelmeyecekler diye.
Abla ölümü çocuğa dedin mi bunu?
Ah abla ah. Allah seni nasıl biliyorsa artık. Olur mu kızım? Halan şaka yapıyordur. Tamam bu konuyu kapatın artık bu konuyu ya. Bu evde tatsızlık istemiyorum bugün. Çocuk yarın sınava girecek.
Ya siz hala şaşırıyor musunuz gerçekten? Bana da sürekli sen anca Sümerolojiyi kazanırsın deyip duruyor.
Ne?
Sümeroloji.
Simiroloji deyip geçme canım, o da lazım. Allah Allah.
Okunmuş şeker vereceğim ben sana. Onunla acık yükselir puanım, merak etme.
Asıl ben sana pirinç okuyup üfledim. Sen ne giyeceksen akşamdan ver bana, böyle sağına soluna dikivereceğim onları.
Aysel, o ikisi ayrı ayrı tesirli olmaz. Siz onları birleştirip güzel bir okunmuş, üstü de yanmış sütlaç yapın. Bu tıbba kadar yürür arkasına bakmadan.
Ya daha neler canım. Of, öyle kafana göre her şeyi içeri sokamıyorsun bir kere.
Heh.
İçeride arama yapıyorlar.
Tabii canım, kapıda stand var. Görevli okunmuş malzemeleri alıyor, ondan sonra çıkarken geri iade ediyor.
Tabii çöpe atmamak lazım, günah. İyi düşünmüşler bak.
Söyle kaç dakika var daha ya?
Oo daha var. Ben sana söyleyeceğim.
İyi o zaman vakit varsa ben ablamı şöyle bir içeri alayım da ağzına okunmuş koli bantı yapayım. Ramazan günü günah olmaz diye mi?
Aa, uğraşmayın benimle Oruç Ağız. Bacak kadar çocuğun lafıyla ayıp vallahi.
Ah Allah ah.
Allah'tan ayıbı senden öğrenecek değiliz. Acık yerle şunları. Yerle. O değil, öyle değil. Anca yemeği bilirsiniz. Böyle kızım.
Pek güzelmiş eviniz maşallah. İnşallah 5 dakikada nazarneyin kalmayacak. Hepsini saf dışı bırakacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah.
Ne içiversiniz?
Bilmem.
Çay alırsınız değil mi hanımlar?
Yok be ablacığım, şimdi bir şey içmeyelim. Önce işimizi bitirelim, sonra keyifle içeriz.
Tabii ya. Önce işimize bakalım. Sonrası kolay. Şimdi evde kim var, kim yok hepsini çağırın gelsin yamacıma.
Yok başka kimse. Biz varız işte üçümüz.
Güzel. Tası versene bana. Ablacığım. Bacım, şuna su koy versene.
Hemen.
Bir de büyük beyaz bir çarşaf getir. Kullanılmamış olsun.
Ha, çarşaf, çarşaf. Ben hazır ettim burada. Çok kurşun döktürürdük biz köydeyken. Rahmetli babaannem döküverirdi hep bize.
Olur bu, tamam. Hadi şunu çekiverelim biraz kenara, yer açalım bize.
Tabii tabii.
Hadi yer açalım.
Ha, aman abla dikkat edin ha.
Tamam. Hah. Bismillahirrahmanirrahim. Ot gezdiriyor evin içerisinde. Kötü enerjileri alır.
Şimdi bizde çok kötü enerji.
Şşş, konuşmuyoruz. Söz çok olunca kötü enerjiler evin içinde saklanırlar kalırlar. Gitmezler ömrü billah. Hanımla şimdi birer yastık alın, minder alın, koyun şöyle yere, toplaşın. Hadi hadi çabuk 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 gelin.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Alıver şunu.
Hadi ver bana onu. Hı. Hı.
Hadi çıkarın terlikleri, oturun yere. Hadi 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 dön bacım.
Sırt sırta. Daya sırtını bana, daya daya, korkma korkma korkma.
Tamam böyle. Tamam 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 böyle. Ha tamam. Şöyle sırt sırta durun. Belgin tut şu çarşafın ucundan.
Ver ablam ver.
Ah bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, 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 bismillah.
Oh bismillah, bismillah, bismillah. Elem terem fişkem gözlere şiş. Elem terem fişkem gözlere şiş. Nazarlar çıksın gitsin. Elem terem fişkem gözlere şiş.
Söyle hanımım. Bu elem terefiş falan deyip duruyor be. Aysel bir sus be, bir sus Allah aşkına.
Kapa çeneni kız. Kötü enerjiler kaçacak hep içine.
Elem terem fişkem gözlere şiş. Elem terem fişkem gözlere şiş.
Elem terefiş dedi. Çarşafı kaldırıverdi. En son kadının gözlerini gördüm kocaman kocaman. Ondan sonrasını biliyorsunuz işte.
Ya bizim odada bir eksik yok. Laptop da duruyor.
Bizimki de tamam.
Ya yıl 2017 olmuş. Nazara inanmak mı kaldı? Kurşun döktürmek nedir ya? Bunlar nasıl kafalar siz? Ne kafalar yaşıyorsunuz acaba?
Abi kadınlar hazineyi bulmuşlar. Hazineyi senin laptopu ne yapsınlar?
Boynumdaki bütün dolarlarımı alıvermişler.
Dolar mı? Kız sen ne anlarsın? Altın senin neyine yetmiyor?
Şimdi Bayram Bey bana kızacak hemen. Ben neyim var neyim yoksa hepsini çalışma odasındaki kitapların arasına koyuverdiydim.
Benim odamı?
Hepsini almışlar. Bütün birikimlerim gitti benim. Gidiverdi bütün birikimlerim gidiverdi.
Ellerinden tutup götürseydiniz bari. Tövbe yarabbim.
Nasıl bütün paralar gitti? Benimkiler de mi?
Ama senin benim mi var? Salak sus.
Ya of anne ya of.
Hayır zaten ben anlamıyorum. Biz bu kafayla hala nasıl hayattayız? Beyler size soruyorum. Bu iş gündüz vakti nasıl oluyor?
Çıkar çıkar şunları çıkar. Hadi.
Neyse neyse. Bende bir zarar yok. Bir tek bununkiler gitmiş.
Hadi geçmiş olsun.
İstanbul'un göbeğinde bu devirde güpegündüz bak Kerim gecimeci de değil ha. Kadınlar ellerini kollarını sallaya sallaya geliyorlar. Benim evimi soyup soğana çeviriyorlar. Sonra da gene ellerini kollarını sallaya sallaya selam verip bir de gidiyorlar. Lan bu nasıl iş?
Bayram abi.
Ne?
Kadınlar Hatice Hanım'la beraber gelmişler. Bizim çocuklar da misafir zannetmişler doğal olarak.
Lan şaka mı bu?
Kız abla, hırsızları sen mi getirdin bizim evimize?
Abla, sen o kadını köyden getirtmedin mi?
Yok. Çay bahçesinden.
Kart vermişlerdi bana.
Kart mı verdiler? Bir de bak, kariyerli hırsız kart listi var. Tansiyonum çıktı, ara şunu.
Arayacağım tabii. Aradığınız numara kullanılmamaktadır diyor.
Yahu kullanılmaz tabii Hüseyin, ne gerek var? Hat pahalı, bu bedava, bunu kullanıyorlar. Niye hat kullansınlar? Haydi yürü, yürü, geç aşağı. Hala bakıyorlar, kara oğlan gibi dizilmişler.
Neyse artık çok da üzmeyin kendinizi. Olan olmuş. Yapacak bir şey yok. Ne derler işte, cana geleceğine mala gelsin.
Ah Aysel ah. Ben sana kaç kere dedim bankada hesap açalım diye ya. Evde para tutulur mu?
Benim de kefen paramdı bileziklerim. Hepsi gitti. Senin nelerini çalmışlar kız?
Ayol ben evde para mücevher tutmam. Lazım olursa getirtirim kasadan. 3-5 bilezik. O da uydurukları olur üstümde.
Vallahi çok haklısın Süheyla Hanım'ım. Zenginliği de bilmek lazım. Alışmamış şey de şey mi?
<coughs> Aysel, polis bulur merak etme.
Allah'ım inşallah.